Bakırköy'den sonra ilk defa burada denk geldik.
Evet.
Nasıl? Duygu düşünceleriniz nedir?
Hak. Hak.
Katılım nasıl?
Katılım güzeldi.
Bugün seni buraya getiren nedir?
Beni burada en büyük etken haksızlar karşısında susan bir şeytandır ya. Ayarını bozduğun kantar gün gelir seni tartar. Ya baktığımız zaman Melih Gökçek. Melih Gökçek var. Dünya kadar dosyası var. Ben demedim ki Bülent Arınç kendi partisinden söyledi yani. Parsel parsel Ankara'ya sattılar dedi ya. Arkasından Altınoklar. Aynı şekilde Ankara Belediye var. 600 tane dairesi varmış ya. 600 tane dairesi varmış ya. Ya yarım saat önce doğalgaza rangırt köy sandığı yaptılar. %20 zam geldi. Hani gaz patronuyduk biz? He? Hani gaz patronuyduk ya. Bu nedir böyle ya? İyi giden bir şey yok ki. Sırf gündemi değiştirmek için asgari ücrete zam yapmıyor ki adam. Asgari ücrete. Allah sizi var ya bir dilim ekmeğe muhtaç etsin ya. Allah sizi bir dilim ekmeğe muhtaç etsin. Bu nedir ya? Sokaklar öfke. Sokağa çıkamıyorlar ki artık. Korkudan sokağa çıkamıyorlar artık. Millet öfkeli. Esnafa bakıyorsun. Eskiden boş dükkan yoktu ki. Hepsi dolu doluydu. İşsizlik oranına bakıyorsun. Dünya kadar dün açıklama yapılıyor. İşsizlik oranı şu anda 13 milyon işsiz insan var ya. 13 milyon işsiz insan var ya. Emekliye ya yapılan zamma bak ya. Bu nedir böyle ya? İyi giden bir şey yok ki ülkede ya. Millet acayip öfkeli ya. Öfkeli öfkeli. Millet acayip öfkeli. Millet rahat değil ki. Herkesin borcu var.
Gençleri gazlamaya başladılar.
İcra dosyaları dolmuş taşmış ya. Keşke güzel şeyler olsa da anlatsak keşke ya. Güzel şeyler konuşabilsek burada ya. Gençlik istemiyor ki zaten. Millet evlenemiyor, evlenmek istemiyor, boşanmıyor ki. He.
Gençler tepkili, öfkeli.
Karışamıyoruz. He. Aynen, bayağı öfkeliyim. İşi gücü CHP ile uğraşmak, gündemi değiştirmenin peşindeler ya. Alsınlar kardeşim, biz buradayız.
Merhaba.
Anne!
Söyle. Duyuyor seni.
Anne!
Söyle, duyuyor seni. Söyle anne.
Bir daha söyledim işte bu ya Burak Yılmaz'ın bir kepsi var ya.
Annene söyle, ne diyorsun anne? Ne anne? <laughs> Eyvallah.
Abi şunu gösterir misin ya? Abi Ali Koç istifa. Ali Koç istifa!
Tam tımarhane ama burası. Eklemek istediğiniz mi?
Eklemek istediklerim var. Kurban Bayramı'nda, geçen Kurban Bayramımız, geçmiş Kurban Bayramımız mübarek olsun. Geçen Kurban Bayramı'nda insanlar, araç sahipleri radarlara patır patır ceza yapıştırdılar. Patır patır. Bu nedir biliyor musun arkadaşlar?
Ne bekliyordunuz abi?
İflasın göstergesidir. Kasanın boş oluşudur. Ya emekliye şurada 2-3 lira zam yaptılar. Yarım saat önce, 45 dakika önce doğalgaza %25 zam yaptılar ya.
Ya seçim...
Zam zam zam. Gündemi değiştirme. Asgari ücrete zam yapmak zorundasın. O koltukların sahibi halktır kardeşim. Halk halk. Siz gelip geçicisiniz ya. Kimler geldi geçti. Kemikleri kalmadı. Siz de gideceksiniz. Babasının çiftliği değil burası. Kimse babasının çiftliği değil kardeşim burası. Ha, bu coğrafya, bu toprak, bu ülke bizimdir. Vatandaşı millet büyüktür. Her zaman vatandaş millet daha büyüktür.
Bu nedir böyle ya? Geçen ay enflasyon kesinlikle, kesinlikle beklemiyordum.
Siz farklı bir şey mi bekliyordunuz abi? Yani seçim zamanında milyonlarca lira para harcandı reklamlara.
Yok. Evet.
İnsanlara ürünler dağıtıldı.
Evet. Evet.
Makarnadır, kömürdür, kahvedir, bir sürü şey dağıtıldı.
Evet.
Seçim otobüsleri gezdi, şehir şehir.
Evet.
Yani bu paranın bir yerden çıkması gerekiyor.
Yani geçen gün Zeytinburnu'ndayım. Baktım stand vardı. Partinin standı vardı.
Hangi partinin?
AK Parti'nin standı vardı. Ben dedim normal bir vatandaşım kardeşim. Önde bir tane beyefendi vardı. Bu arkadaş sorduğum sorulara bir tanesine cevap veremedi. 10 kişi oldular. 10 kişi tek başıma muhalefet ettim. Adamların bilgisi yok ki, cahil. Cahil, cehalet böyle bir şey. Geçen ay enflasyon açıklıyor. 1,53 ya. Pazar şu tekrar açıklama yapıyor. İşsizlik oranı düştü ya. Sen millete makara mı yapıyorsun ya? Bu nedir böyle ya? Halkın içine gir bakayım. Sokağa çık. Ya kiraz 400 lira, 500 lira ya. Eskiden baktığımız zaman karpuzları 5 tane 10 tane karpuz alıyorduk. Karşıdaki karpuzu bize alın tadın diye veriyordu. Şimdi karpuz dilimle satılıyor. Dilimle, dilimle. Kirazın tanesi 10 lira ya. 10 lira sahaya halkın içine girin bakalım. Halk neler çekiyor ya. Haksızlığa karşı tutan birisi şeytandır kardeşim ya. Bu nedir ya? Vatandaşla uğraşmayın kardeşim. Gideceksiniz. Vatandaş erken seçim istiyor. Seni istemiyor kardeşim. Vatandaş erken seçim istiyor. Seni istemiyor ya.
Adayımız kim?
Adayımız sonuna kadar Ekrem İmamoğlu ya. Sonuna kadar ya. Herkes onu istiyor. Ya arkadaş esnafı dolaşıyorum, millet acayip stresli, sıkıntılı ya. Ne yarım asırlık firmalar, ne yarım asırlık firmalar batmış, iflas etmiş ya. İyi giden bir şey yok ki kardeşim. Bu cennet vatan bizim başka vatanımız yok ya. Hep paramız soyuluyor, hep gidiyor, ceptekiler hepsi gidiyor ki. İnsanlar maaşının gelmesini istemiyor arkadaş, istemiyor ya. İnsan evinde huzur yok, mutluluk yok ki ya. Çocuğa Türkiye Cumhuriyeti en büyük parası kaç para? 200 lira. Çocuk bile 10 yaş çocuk bile 200 lirayı kabul etmiyor. Hiçbir şekilde kabul etmiyor ya. Bu nedir böyle ya? Gençlik istemiyor, kimse istemiyor ki. Kimse istemiyor kardeşim. Vatandaş erken seçim istiyor. İllallah etmiş artık fanatiklerin bile ya. Sevmiyor kardeşim. İyi giden bir şey olsa niye alkışlayamayalım ki? Niye alkışlayamayalım? Bu cennet vatan bizim başka vatanımız yok ki ya. Ne partiler geldi geçti kardeşim. Tek kalıcı parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir ya. Cumhuriyet Halk Partisi'dir ya. İyi bir şey olsa da alkışlasak burada ya. Her ülkede her şey mi kötü gider ya? Her şey mi kötü gider ya? Baktığımız zaman Leman dergisine şey yapıyorlar. Hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum Peygamber Efendimiz'e. Ama Egemen Bağış vardı. Her cuma günü bakara makara yapıyor. Tepkiniz oldu mu? O kadar Ensar Vakfı'nda çocuklar tecavüz etti. O zaman her cuma makara hiç ayaklandınız mı siz?
Her cuma çakıyorum bir tane diyordu. Bakarım.
Niye ayaklanmıyorsunuz?
Bir de ödül verdiler.
Her gün tabii ki ödül verdi. Yılın ödül verdi. Başkonsolos oldu şu anda ya.
Aynen. Makam sahibi oldu kendisi.
Yazıktır, günahtır ya. Tabii ki ülkemiz %99'u Müslüman, Müslümanlık tartışılıyor ya. Müslümanlık tartışılıyor. Her gün zinayı kim serbest bıraktı?
Zinayı kim serbest bıraktı? Bu hükümet. Domuz etini kasap sitesine kim soktu? Bu hükümet. Yeni kimliklere bakalım. Dinimiz yazıyor mu? Yazmıyor. Her gün kumar, her gün kumar, her gün kumar ya, her gün kumar ya. Faiz haram değil mi kardeşim? Faiz de haram. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Başlar. Sokak röportajları halkın sesi hiçbir şekilde susturulamaz kardeşim. Hiçbir şekilde susturulamaz. Halkın sesi hiçbir şekilde susturulamaz ya. Ya geçen gün Bakırköy'de bir tane havuz medyası gelmiş arkadaşlar. Bir baktım. İnanamadım ya. Ne soruyor biliyor musunuz arkadaşlar? Emoji soruyor. Gündem emoji mi lan? Gündem emoji mi şu anda ya? Ülkenin düşmanı ihtiyacı yok. Bu havuz medyası yeter zaten ya. Millete dedi nokta, aa nokta dedi koyacağım dedi. Ne oldu, hiçbir soruşturma açıldı mı? Hiçbir şey yok. Ya Süleyman Demirel'in yaptığı köprüden, yap işlet devlet yok. Bayramlarda ücretsiz geçiyoruz. Ama bu 5 tane müteahhitin şu anki hükümetin yaptığı köprülerde hep ücret, bayramda hep ücretli geçiriyor ya. Bu nedir böyle, milletin yakasından düşün artık ya. Kasa tam takım boş ya. Ya eskiden gram altın yoktu ki arkadaşlar. 2016 yılında çıktı ya, 102 liraydı ya.
Şu an 0,10 var.
Çeyrek altın 7500 liraya.
Şu an 0,10 var. Yani gramın onda biri.
Evet. Ya gramın onda biri. Bu nedir ya?
Var, evet.
Yazık ya, bu kadar olmaz. Ya komşumuza çeyrek altın takıyorduk eskiden komşumuza ya. Ya eskiden bak yaşı 30, 35, 40 yaşında olan insanlar bile anneleri bir baba 4 çocuğa 5 çocuğuna birden bakabiliyordu. Ev hanımları altın günü yapıyordu ya. Ev hanımları, ev hanımları. Eşinden gelen paralarla çeyrek altın yapıyordu ya. Şimdi nerede ya? Şimdi nerede şimdi? Bekarlara bak. Yaşını başını almış insanlar var çevremde. 30, 35, 40 yaşında insanlar evlenemiyor ki ya. Yuva kuramıyor, yuva kuramıyor insanlar ya. Hep hayat şartları, sıkıntılarla alakalı onlar ya.
Eskiden altın günü vardı, şimdi simit günü var abi.
He.
Millet evine
Ya askıda simit var arkadaş, askıda ekmek var, şaka gibi. Biz böyle ülke değildik ki ya. Ya diyorum ya, karpuzu kesmeci olarak uzatıyorlardı tadına bakmak için. Şimdi insanlar dilim karpuz alıyor ya, dilim karpuz alıyor ya. Fırına gidiyorum. İnsanlar fırın dolu içerisi, insanlar böyle sıkılıyor, bunalıyor. Söyleyemiyorlar ya, ufak çocuklar bile sıkılıyor, söyleyemiyor. Askıda ekmeğe gelmişler, anlayabiliyorsun zaten ya. Yazıktır, günahtır ya. Devlet Bahçeli baktığımız zaman 4 sefer Apo'yu meclise çağırdı ya. Hani ne yapıyorlardı?
Kardeşi Devlet Bahçeli.
CHP'nin çelenklerini parçalıyorlardı. Hadi buyurun, hadi buyurun. Hadi. Veli Ulu şey söylüyorlar, yazıktır, günahtır ya. Yazık günahtır, bu kadar oynanmayın insanlar kardeşim. Teşekkür ederim, iyi ki varsınız baş tacı. Halkın sesi tutulamaz kardeşim. İyi akşamlar, sağ olsun.
Söyle kardeşim.
Abi Türk evladının, Türk gencinin, Türk insanının Atatürk'le hiçbir derdi olamaz. Bunlar tamamen Arapların oyunudur. Yani demek istediklerim bu kadar. İyi akşamlar dilerim.
Teşekkürler.